Nicolo Zaniolo performansıyla taraftarlarını mest etti. Galatasaray'ın yeni transferi Zaniolo sarı kırmızılı takıma iddialı bir giriş yaptı. Galatasaray formasını ilk kez giydiği Alanyaspor maçında gol sevinci yaşayan yeni transfer Zaniolo, dün de İstanbulspor maçını boş geçmedi. İkinci yarının başında Yunus'un yerine oyuna giren İtalyan Yıldız, önce çalımlarıyla taraftarı ayağa kaldırdı. Daha sonra da durumu 5-0'a getiren golü attı. Zaniolo bir de Dubois'a gol pası vererek Galatasaray kariyerine hızlı girmiş oldu. Taraftarlar 24 yaşındaki Yıldız'ın ilk 11'e girmesini dört gözle bekliyor. İtalyan basını da Zaniolo hakkında övgü dolu ifadeler kullandı. Corriere dello Sport 24 yaşındaki futbolcu için Zaniolo artık üzgün değil. Türkiye'de yeniden dirilen eski Romalı hazırlık maçında bir gol bir asist yaptı denildi. Zaniolo'nun Galatasaray formasıyla yeniden futbola odaklandığı belirtildi.